Ezgi benim sevgilim. O yüzden.
Ne diyorsun Kerem? Ne sevgilisi? <laughs> Yok öyle bir şey. Şaka yapıyorsunuz değil mi hocam?
Hayır, yapmıyorum.
Neyse ben sizi yalnız bırakayım. Çayımı da sonra içerim artık.
Derya bir saniye, yanlış anladın. Kerem ne yaptığını sanıyorsun sen? Şimdi bütün hastaneye yayacak.
Yaysın.
Yaysın mı? Ya sen neden yaptın şimdi böyle bir şey?
Olması gerekeni yaptım. Nedenini sen de biliyorsun.
Bilmiyorum. Ayrıca ben sana en son zorunda olmadıkça konuşmayalım demiştim. Hatırlıyorsun sen değil mi bunu?
Gayet iyi hatırlıyorum.
E o zaman?
Ya sen orada diyeceğini dedin, çektin gittin. Ama benim ne diyeceğimi dinlemedin. Eğer dinleseydin senden asla vazgeçmeyeceğimi söyleyecektim. İstediğini yap. Senden asla vazgeçmeyeceğim Ezgi. Afiyet olsun.